Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. Kurtuluş Mahallesi Gönen'in, Gönen ilçemizin en büyük mahallelerinden biri. Burası Kurtuluş Mahallesi olarak geçiyor. İki ayrı parselden oluşan bir tanesi dört buçuk dönüm e, tarla içerisindeyiz. Diğeri de yolun üst kısmında bir buçuk dönümden oluşan bir tarlamızın sat, e, satışı için geldik, tanıtımına geldik. E, buranın şöyle bir özelliği var. E, karşısı hemen Gönen Bandırma yolu girişi. Zaten villaları gösterelim sizlere şöyle kısaca. Karşıda e, çift katlı triplex villalar var yolun karşısında. Bizler yolun hemen e, Bandırma yolundan gelip Gönen'e girişte sağ tarafındayız. Ve Kurtuluş Mahallesi'ne bağlı bir tarlamızın içerisindeyiz. Buranın şöyle bir özelliği var, çift yola cephe. Aynı zamanda ileride imara açılacak ilk yerlerden bir tanesi. Özellikle bulunduğum dört buçuk dönümden oluşan tarlamız. İçerisinde damları var. Ee, onu da söylemek istiyorum. Damları yine tadilat projesiyle şöyle gösterelim. Şurada arkamda yıkık dökük de olsa damları görüyorsunuz. Evet, bu damlara dam projesini yine sizler devam ettirebilirsiniz. Elinizle yapabilirsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Suyumuz zaten sol tarafta. Kanaliz su burada sürekli var. Evet, Gönen'e en yakın bölümdeyiz. Zaten Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. Karşıda evler. Bandırma Gönen asfaltı. Hemen bu tarafta, sağ tarafta girişinde de bizim arazimiz var. Arazimizin içerisinde çift yola cephe, ilk yolu burası. Şöyle göstereyim, kadastro yolumuz var. Devam edelim şöyle yavaş yavaş. Bizim dört buçuk dönümden oluşan arazimizin içerisinde bu yıllanmış ağaçlarımız var. Komple. Böyle sağlı sollu ağaçlarımız var ve kare büyüklüğünde bir arazideyiz. Tam dört buçuk dönümden oluşmakta. Şöyle yavaş yavaş gelelim ki diğer kadastro yolunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Hemen karşıda sevgili izleyicilerimiz, ağacın olduğu bölümde de bir kadastro yolumuz daha var. Çift yola cephe. Bu kısım biraz daha yüksekte, bu kısım biraz daha aşağıda. Ha, buraya ne yapabilirsiniz? Damlar olduğu için dam projesini yine devam ettirip sizler yeni dam yapabilirsiniz. Su zaten hemen var burada, hiç problemi yok. Elektriği de nasıl yapıyorlar? Ee, şöyle etrafta hatta iki katlı evler de var. Yol boyunca gösterebilirim sizlere. Sol tarafta zaten bir tane evimizi yapmışlar. Genellikle hatta televizyon antenini bile gösterelim sizlere. Hemen iki parsel sonra, bir parsel sonra.
Elektrik de burada genelde güneş enerji paneli kullanıyorlar. Etrafta bağlar var, meyve ağaçlarının olduğu bölümler var. Yine hobi bahçeleri tarzında yerlerimiz de var. Şimdi yavaş yavaş devam edelim. Çünkü bizim burası dört buçuk dönümden toplamda oluşuyor. Drone görüntülerini paylaşacağım çünkü Gönen hemen karşısı. Benzin istasyonları var bu sırada. İşte bir sürü mobilya mağazaları var. Karşıda da zaten Villa Kent diyebileceğimiz bir yer var. Yavaş yavaş görelim. Ee, burayı dileyen ikisini bir alabilir. Ee, toplam altı dönümden oluşuyor çünkü yolun karşısı da satılık. Ha, dileyen de dört buçuk dönümü önce alır veya işte bir buçuk dönümü alır. Ayrı ayrı iki arkadaş da alabilirsiniz. Gelin diğer parseli de sizlerle paylaşalım. Evet, Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. E, dört buçuk dönümü sizlere tanıttım. Bu arada bir buçuk dönüm dedim ama bir buçuk dönüme yakın bir dönüm üç yüz seksen metrekareden oluşan arazimizin e, çift yola cephesi var. Onu belirtmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, zaten Gönen manzarasını arkada görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Gönen girişi tam karşınızda. İmar sınırlarının karşısında çok değerli bir yerdeyiz. Su kanaliti zaten bu arazimizin her etrafından, üç tarafından diyebileceğimiz hem iki tarafından suyumuz var. Burada su problemi olmayan bir yerdeyiz. Yan tarafta da zaten şöyle göstereyim yavaşça bir ev yapmışlar. Ee, burada genellikle e, bu tür yerlere evleri yapıyorlar. Görüyorsunuz, sizlerle paylaşalım. Su problemi yok. Zaten kanalit var. Artezyen de vurabilirsiniz, sondaj da vurabilirsiniz. Sıkıntı yok. E, zaten ceviz ağaçlarının büyüklüğünden de belli. Su problemi olmayan bir yerdeyiz ve Gönen karşısı olduğu için zamanla imara açılacak ilk yerlerden bir tanesindeyiz. Kıymetli bir yerdeyiz. E, bir tarafta arkamız Gönen. E, bir tarafta şöyle bir yapı yapmışlar içerisinde ama şu anda yapı gözükmüyor e, tapuda. Sizler de e, dileyen kazıkların üstlerine bir bahçeli evim olsun, işte yeri arsası çok büyük olsun diyorsanız tam size göre bir yer. Neredeyse dikdörtgen büyüklüğünde ve çift yola cephesi var. Hem e, üst taraftan hem yan taraftan. Zaten e, sevgili izleyicilerimiz, yolu gösterdik. Etrafında çok farklı e, tek katlı hatta iki katlı evler de var. Onları da paylaşalım sizlerle. Burada hemen hemen herkes evini yapmış. E, genellikle güneş enerji paneli kullanıyorlar ama elektrik çekmek isteyen de çekebilir. Çünkü karşıda da şurada gösterdiğimiz yerde de elektrik çekilmiş. Bu arada onu da göstermek istiyorum. Ha, oradan elektrik alabilirsiniz. O da ayrı bir şey, ayrı bir nokta. Su var, elektrik var. Buraya e, sizler de e, aslında normal ev yapmışlar birer katlı hatta iki katlı ama yine kazık sisteminde de bir ev yapabilirsiniz. Hatta iki katlı ev yapabilirsiniz. Çok güzel bir yerdeyiz. İçerisinde ağaçlar var, ceviz ağaçları ve çok büyük dut var gördüğüm kadarıyla. Devamında da yine sizler ağaçlarını ekebilirsiniz. Su problemi olmadığı için burada e, karşısı Gönen, hem insanlardan uzak hem de çok gelişen bir bölge burası.
E, fiyatlarını paylaşacağım. E, dört buçuk dönüm, bir dönüm bir üç yüz seksen metrekare, toplamda beş dönüm e, sekiz yüz seksen metrekareden oluşuyor. Yaklaşık altı dönüme yakın bir yerdeyiz. Dileyen bunun sadece burasını alır, dileyen ikisini birden alır, dileyen alt tarafı da alabilir. Fiyatları ayrı ayrı paylaşıyor olacağım. E, ada parselleri de paylaşacağım ki e, hemen ne kadar merkezde bir yer olduğunu mutlaka görmenizi istiyorum sizlerle. Özellikle ben ev yapmak istiyorum diyorsanız elektrik çok yakın, su var zaten. Gönen hemen karşısı, çok yakın bir bölgedeyiz. Hayvancılık yapabilirsiniz, işte burada ne yapabilirsiniz, yine güzel bir bahçe yapabilirsiniz, meyve bahçesi yapabilirsiniz ki etrafta hemen hemen her yer meyve bahçesi. İçinde de tek katlı ya da iki katlı evleri var. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ee, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Drone görüntülerini de paylaşıyor olacağım sizlerle. Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili izleyicilerimiz, e, Kurtuluş Mahallesi'nde iki parçadan oluşan arazimizin yolu bu şekilde. Gönen merkeze zaten çok yakın bir yerdeyiz. Sol tarafta e, şöyle gösterelim, iki katlı bir ev yapmışlar e, arazinin içerisinde. Yolumuz bu şekilde, toprak yoldan devam ediyoruz. Gönen'e kadar, ana asfalta kadar bu şekilde gidiyor. Etrafta sağlı sollu evlerimiz var bu arada. Sizler de dediğim gibi hem evinizi de yapabilirsiniz hem de e, bağ bahçe meyvelik yapabilirsiniz. Burada su problemi yok. Elektriği de kimisi elektrik direğinden çektiriyor. Kimisi de şurada sol tarafta gösterdiğim gibi e, prefabrikten bir ev yapıyor, bahçe yapıyor. Oldukça güzel bir yerdeyiz. Hatta mis gibi cevizlik bahçesi de yapmışlar. E, sizlerle paylaşıyoruz. Böyle ceviz bahçesi de yapabilirsiniz. Suyun bol olduğu bir yerdeyiz. E, içine de prefabrik evinizi yapabilirsiniz. E, ceviz ağaçlarının e, yaklaşık bunlar beş altı yıllık anladığım kadarıyla ama e, birazcık emek verdikten sonra böyle mis gibi bir yerdeyiz. Zaten yavaş yavaş şu anda asfalta doğru ilerliyoruz. Yol bu şekilde, kadastro yolumuz. E, buranın en büyük özelliği Gönen merkeze en yakın e, bölge olması. Zaten Kurtuluş Mahallesi olarak geçiyor burada burası. Sağ tarafta böyle keyifli bir bahçe daha yapmışlar. Keyif bahçesi demişler hatta. İçerisinde bir tane tek katlı evi var. Ee, doğayla iç içe, insanlardan uzak yaşamak istediğiniz bir yer varsa orası burası olabilir. Ee, oldukça güzel. Ee, sol tarafta da benzin istasyonu var. Ee, şimdi birazdan da Bandırma e, Gönen ana asfalta çıkış yapacağız. Etrafta da böyle e, yine sağ tarafta da bir evimiz var. Elektrik de çekmişler bu arada buraya. Elektrik çok yakın, su çok yakın. Ee, Gönen Bandırma asfaltını zaten görüyorsunuz sol tarafta araç gidişlerinden. Ee, hemen hemen yaklaşık bu merkeze bir kilometre falan mesafedeyiz. Çok yakın bir yerdeyiz.
Evet, şöyle zaten bizler de hemen sağ tarafta da evlerimiz var. Burada insanlar kış yaz yaşıyorlar. Yerlerini yapmışlar. Hemen e, demiştim sizlere, bahsetmiştim Gönen Bandırma ana asfaltına çok yakınız diye. Şimdi asfalta çıkış yapacağız. Hemen orayı da göstereceğim kısaca. Benzin istasyonuna zaten çok yakın bir yerdeyiz. Hemen çıkışımızı yaptık. Ee, karşı taraf hem villaların olduğu bölüm, sizlerle paylaşmıştık, zoomlamıştık görüntülerde. Hem de artık Gönen merkeze giriş yaptığımız bir bölümdeyiz. Evet, bizim Kurtuluş Mahallesi'ndeki parçada oluşan yaklaşık altı dönüme yakın olan arazimizin hemen çıkışını yolundan yaptık. Sizlerle paylaştık. Çok kısa bir yerden geçiş yaptık. Ee, Gönen'e de girdik. Tekrardan hayırlısı olsun inşallah. E, fiyatımız da açıklama bölümünde sevgili izleyicilerimiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
<laughs>